Merhaba arkadaşlar, Bannerlord'un çok beklenen DLC'si WarSails çıkış yaptı. DLC'nin kendisi 30 GB ve yine aynı gün çıkan 1.3 güncellemesiyle toplam 60 GB bir indirme yapmanız gerekecek. DLC'nin fiyatı çıkış yaptığı tarihte Steam'de 11.24 dolar, 490 TL'ye tekabül ediyor. Xbox'ta 1016 TL ve Epic Games'te 314 TL. Şu anda %10 çıkış indirimi var ve bu indirim 10 Aralık tarihine kadar devam edecekmiş. Şahsen Epic Games dışındaki diğer platformlarda pahalı olduğunu düşünüyorum. Neyse, DLC'nin detaylı tanıtımına geçelim. Bu arada eğer video hoşunuza giderse beğenmeyi ve bu tarz videoları kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Çok uzatmadan videoya geçelim. Oyunu ilk açtığınızda Nordlar, Batı İmparatorluğu ve Güney İmparatorluğu içinde ana menü animasyonlarının eklendiğini görüyoruz. Batı dışındaki diğer animasyonlar DLC ile birlikte geliyor diye düşünüyorum. Özel savaşlara gemi savaşı eklenmiş. Yani direkt istediğimiz gemiyi ve askerleri seçip deniz savaşına girebiliyoruz. Kara mı deniz mi savaşı yapacağımızı özel deniz savaşı yazan yerin yanındaki işaretten değiştirebiliyoruz. Oyunun haritası DLC ile büyük ölçüde değişmiş. Çoğu şehri deniz kenarına taşımışlar, taşınamayacak yerleşkeler için de nehirleri büyütmüşler. Bence burada en büyük değişikliği Kuzeyitler ve Sturgia yaşamış. Diğer krallıklardaki değişiklikler daha ufak seviyede kalmış. Oyuna girdiğinizde size denizcilik mekaniklerini öğretmek adına Ostikan'dan bilgi topladığında bir tutorial görevi veriyor. Bu görev gemilerle alakalı tüm mekanikleri size öğretiyor ve 1,5 saat civarı sürüyor. Sıkıcı olmaması için aynı gizlilik mekaniği için yaptıkları gibi biraz hikayelendirmişler. Yani DLC sizi haritaya atıp oyna demiyor. Bence bu tutorial çok güzel olmuş. Yeni eklenen medeniyetimiz Nordlara geçelim. Medeniyet seçim ekranına Nordlar da ekleniyor. Bonusları köy ve kervan yağmalarından %30 daha fazla ganimet ve nehir ve kıyılarda %20 ekstra gemi hızı. Eksisi Nordların yönettiği kara orduları %30 daha hızlı bütünlük kaybediyor. Tarihçesini okumak isteyen durdurup okuyabilir. Nordlar haritanın en üstüne baştan sona yayılmışlar. Aynı Aseraylar gibi düşünebilirsiniz. Kara bağlantısı olarak Kuzeyitleri ve Sturgiyalılara sınırları var. Bu hesaba deniz sınırlarında kattığımızda Vlandia'da işin içine giriyor. Şahsi düşüncem çok fazla güçlü medeniyetle komşu olduklarından save'lerde çok dayanamayacakları. Yine Nordlara özel ticari ürünlerimiz var. Bunlar balina yağı ve mors dişi. Ticari anlamda bunları Nordlardan alıp Aseraylara ya da imparatorluklara satmak size çok para kazandıracaktır. Tüm yerleşkelerinin kendine özel sahneleri mevcut. Nordlarda en çok hoşuma giden yerleşkesi adada olan Hvalvik. Bence Nordların açık ara en büyük ve en güzel dizayn edilmiş şehri. Kuşatma sahnesinde merak edenler için bu şekilde gözüküyor. Askerlerine ve ekipmanlarına bakalım. Sizin için tüm Nord askerlerini dizdim. Zırhlarını ve ekipmanlarını istediğiniz gibi inceleyebilirsiniz. Nordların hiç atlı askeri yok. Tarihsel olarak Vikinglere benzetmeye çalıştıklarından mantıklı olmuş. Ama oyundaki denge açısından bu kararın pahalıya patlayacağını düşünüyorum.
Nordların klanlarını inceleyelim. Çoğu krallıkta aynı sayıda klana sahipler. Yöneticileri Haltar'ın klanından başlayalım. Diğer yönetici klanlar gibi bu klan da son seviyede ve zengin olarak geçiyor. Ekstra olarak çok kalabalık bir klan. Krallıktaki diğer klanlar aynı güçte ve kalabalıkta değiller. Fakat Battania klanları kadar vahim durumda da değiller. Kuşatmalara gelelim. Eğer liman olan bir şehri kuşatıyorsanız gemilerinizle deniz bağlantısını da kesmeniz gerekecek. Yoksa şehre kervanlar sürekli olarak yiyecek taşıyabilecek ya da düşman birlikleri şehre giriş yapabilecekler. Eğer bir liman şehrini kuşatırken denizden yaptığınız kuşatmaya saldırılırsa ordunuz gemilere biniyor ve bir deniz savaşı yapıyorsunuz. Savaşın sonucuna göre kuşatmanızı tamamen kaldırmak zorunda kalabiliyorsunuz. DLC'nin tüm olayı olan gemilere geçelim. Oyunda 20 adet kullanılabilir gemi bulunuyor. Bunlar sırasıyla 15 adet savaş gemisi. Bunlardan 9 tanesi her medeniyete özel olarak yapılmış sancak gemisi olarak geçiyor. Diğer 6'sı normal savaş gemisi. 4 adet ticaret gemisi ve son olarak bir tane balıkçı teknesi. Gemileri liman şehirlerinden alabiliyoruz. Bir şehrin liman şehri olup olmadığını şehrin yanındaki çapa simgesinden anlayabiliriz. Liman şehirlerinde ekstra bir seçenek olarak limana git bulunuyor. Buna tıkladığınızda gemilerinizi yönetebileceğiniz bir sayfayı açıyorsunuz. Veya limana gir deyip limanı gezebiliyorsunuz. Her medeniyete özel liman dizaynı yapmışlar. Her şehir için ayrı ayrı liman tasarımı yapsalar çok daha iyi olurdu. Ama bu halde idare eder. Gemi yönetimine geçelim. Eğer hali hazırda bir gemi filonuz varsa ve başka bir şehirde ise filoyu çağır dediğinizde uzaklığına bağlı olarak birkaç gün içinde bulunduğunuz şehre geliyor. Gemileriniz aynı ordular gibi bir çapa simgesiyle belirtiliyor. Filoyu yönet diyerek gemi satın alabiliyorsunuz ya da sahip olduğunuz gemileri yönetebiliyorsunuz. Benim şu anda herhangi bir gemim olmadığı için sağ üstte Yutefi'nin birliği olan kısım kapalı. Onun solunda bulunduğunuz şehirde satılan gemileri görüyorsunuz. Ben Galant'te bulunduğumdan Vlandia'nın sancak gemisi olan yuvarlak geminin varyasyonlarını, diğer savaş gemilerini ve ticaret gemilerini görebiliyorum. Her geminin kendi özellikleri var. Bunlar mürettebat taşıma yük kapasitesi, ağırlık, ağırlığına bağlı olarak hızı, yelken biçimi ve geminin hangi derinlikteki su için yapıldığı. İsteğime göre bir gemi satın alıyorum. Satın aldığım gemi sağ üstteki birliğim sayfasına geliyor. Bu sayfanın sol kısmından gemiyi yerleşkede bulunan ekipmanlarla istediğim gibi modifiye edebiliyorum. Sağ kısmında ise yaptığım modifiyelerin gemide değiştirdiği şeyleri görebiliyorum. Geminin ismini değiştirebiliyorum ve istersem gemiyi satabiliyorum. Gemiler kullanıldıkça savaşlarda ve fırtınalarda hasar görebiliyor. Bunu sağ alta yeni eklenen filo bütünlüğü kısmından takip etmeniz ve duruma göre yine bir liman şehrine gelip tamir ettirmeniz gerekiyor. Dikkat edin, eğer gemilerinizin canı sıfır olursa geminiz direkt batıyor. Peki gerekli tüm bilgileri öğrendik. Bu gemiler nasıl kullanılıyor ona geçelim. Denize açılmak için bir liman yerleşkesine gitmeniz gerekli. Orada liman sayfasına girip direkt denize açıl diyebiliyorsunuz. Denizlerde aynı karada birliğinizi yönetir gibi gitmek istediğiniz yere tıklayarak ilerliyorsunuz. Tıkladığınızda beliren işarette çıkan yön göstergeleri rüzgarı belli ediyor. Rüzgarın yönünde ilerlerseniz hız bonusu, tam tersi yönünde ilerlerseniz hız cezası yiyorsunuz. Hava olayları denizlerde çok tehlikeli olabiliyorlar. Eğer bir fırtınaya yakalanırsanız filonuzun canı büyük ölçüde azalıyor.
Gemi savaşlarına geçelim. Savaş alanına en fazla 8 adet gemiyle girebiliyorsunuz. Ve bu gemileri yine en fazla 8 adet komutan atayabiliyorsunuz. Gemilere atadığınız formasyonlar sizin denizcilik yeteneklerinize göre açılıyor. Yani 8 formasyonda tamamı açık bir şekilde oyuna başlamıyorsunuz. Gemilere mancınık ve balista gibi kuşatma silahları koyabiliyorsunuz. Ve eğer alevli versiyonlarını koyarsanız ona göre hasar da artıyor. Gemi savaşlarında düşman gemileriyle 3 şekilde savaşabiliyorsunuz. Mahmuzlayarak, bordolayarak ya da yakarak. Eğer düşman gemilerini ele geçirmek istiyorsanız bordolamak, yani gemileri yan yana getirip savaşı kara savaşına çevirmek en mantıklısı. Eğer gemiler umurunuzda değilse mahmuzlayarak, yani düşman gemisine yandan hızla çarparak geminin canını sıfırlayıp batırabilirsiniz. Son olarak yakmaya gelelim. Burada kuşatma silahlarına ihtiyacınız olacak ve aynı mahmuzlamaktaki gibi düşman gemisinin canını bitirene kadar uzaktan vurmanız gerekecek. Kendi oynanış tarzınıza göre bu yöntemlerden biriyle deniz savaşlarını kolayca kazanabilirsiniz. Özellikle sayınız azsa ve geminiz hızlıysa yakma yöntemi çok işinize yarayacaktır. Gemi savaşları için özel sahneler eklenmiş. Bunlar bulunduğunuz alana göre değişiklik gösteriyorlar. Örnek olarak bir nehirdeyseniz savaş sahnesi nehirde olacak gibi. Yeni haydut türü olarak korsanlar eklenmiş. Sayıları kalabalık ve genelde 2'den fazla gemiyle karşınıza çıkıyorlar. Bu gemiler basit savaş gemileri, yani güçlü bir geminiz varsa sorun olmayacaktır. Ama oyunun başlarında uzak durmanız gereken tipler olmuşlar. Yeni eklenen becerilere geçelim. Beceri ekranını açtığımızda en altta denizci, Nostromo ve gemi kaptanı olmak üzere 3 adet yeni beceri ağacı eklenmiş. Karakterinizi deniz kısmında da kendi oynayış tarzınıza göre yönetebileceksiniz. Son olarak büyük bir deniz savaşında filoyu nasıl yöneteceğinize gelelim. Gemileri tek tek ya da topluca emir verebiliyorsunuz. Ama yönetimi kara savaşlarındaki kadar kolay değil ve manevra kabiliyetleri çok zayıf. Yine en büyük taktiğimiz F1 F3 olacak gibi duruyor. Gemi savaşlarının nasıl olduğunu anlamanız için yüksek seviye gemilerle bir gemi savaşı videosu koyuyorum. Evet arkadaşlar, DLC ile ilgili her şeyi sizlere anlatmaya çalıştım. Fiyatına değer mi sorusunun cevabı bence Epic Games için değer. Diğer platformdaki fiyatlar bu DLC için çok pahalı kaçıyor. Size tavsiyem paylaşımla hesap alıp ya da önerilmeyen yöntemlerden indirip test etmeniz. Hoşunuza giderse satın almanız. Performans olarak da özellikle gemi savaşlarında büyük bir FPS kaybı var. Yani bilgisayarınız güçlü değilse denemeyin derim. Genel anlamda DLC için puanım 10 üzerinden 7. 3 puanı performans sorunları, fiyatı ve abartılmış bir DLC olduğundan kırdım. Evet, Bannerlord'un uzun süre sonrasında büyük bir yenilik kazanması çok sevindirici. Fakat Japonya modunun yarısı bile olmamış. Eğer Bannerlord'da hali hazırda saatlerinizi gömmediyseniz ya da çok içinize sinen bir oyun değilse almanıza gerek yok. Onun dışında normal oyundan sıkıldıysanız gemi savaşları, yeni bir krallık eklemesi ve oyuna yeni bir bakış açısı eklemesi gerçekten çok eğlenceli ve güzel olmuş.
Kısaca bütçesi sizi zorlamayacaksa alın oynayın. Zaten birkaç haftaya DLC için müthiş modlarda çıkmaya başlar. Neyse, bu videodan da bu kadardı. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve bu tarz videoları kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Aklınızda bir soru varsa Discord sunucumuzda ya da yorumlarda çekinmeden belirtebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.